Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Evet. Merhaba.
Bugün teyzeme kışkırtma yapıyoruz.
Evet.
Ve evet ve çok heyecanlıyız.
Anneannemlerdeyiz.
Teyzemi şakalayacağız. Elimde bir sürü şaka var arkadaşlar. Hepsini yapmak için
Uğraşacağız.
vak vaktimin hepsini harcayabilirim gerçekten. Acayip güzel şakalar var.
Evet. Ben çok heyecanlıyım.
Evet. Ee, şey.
İlk şakamızı gösterelim o zaman.
İlk şakamız şöyle. Şimdi bir tane suyun içine limon koyduk, tuz koyduk. Şimdi biz şöyle bir şey de düşünüyorduk. Kafasından aşağı su dökelim mi diye düşündük. O kadar abartabilir miyiz diye bir anneanneme soracağım şimdi. Arkadaşlar şimdi kafasından aşağı su dökeceğiz ama suyu hazırlamamız lazım.
Yapabiliriz.
Hadi gidelim hazırlayalım.
Evet.
Ya da hazırlayıp gelelim. Ne dersin abi? O zaman hazırlayıp gelelim.
Bence de.
Arkadaşlar bakar mısınız? Suyumuz hazır. Şimdi hemen dökmeye gideceğiz.
Şöyle bakmıyor ki. Seda'yı ne dedi?
Alper, istersen sen dök, ben çekeyim.
Ama bir şey diyeceğim abla.
Taş mı deme mi?
Saçını kurutması için sonuçta havlu kullanacak.
Neyse onu sonradan halledelim. Hadi şimdi. Alper al sen suyu düzgünce.
Hı.
Ama ay çok korkuyorum.
Verse var ya görürsün gününü.
Dön, dönmez dönmez.
Korkutmayın öyle elinize böyle batırın, hem böyle az edeyim bırakın, tamam mı?
Hadi evet. Dur.
O yer ya korkar.
Hı hı.
Seda Zeynep.
Açayım ben. Çok az.
Ya ne yaptınız ya?
Ay.
Bu fikri kim verdi size? Ver Zeynep telefonumu.
Günaydın.
Zeynep telefonumu ver.
Videodayız şu an. Evet arkadaşlar, şimdiki şakamız su, tuzlu ve limonlu. Onu teyzeme götüreceğim.
Ama şimdi gizli kamerayı kurmamız lazım. Ondan sonra hemen başlıyoruz.
Evet.
Sen yerim Seda'nın şeydi. Seda Nur'un
Senin yüzünden ben de
Ben sana kahvaltı yapıyordum pazar günleri.
kusuyor.
Onu da ya hamur kızartırım ya bir patates Onlara zaman iyiymiş.
Ay. Ay teyzem yüzünden ben de içtim. Midem bulandı şu an.
İçtin mi?
Yani öyle anne.
İçmiş gibi yapsaydım ya.
Teyzem yüzünden ay, midem bulandı.
Valla da bu reçelleri, maydanoz, roka onları yedim.
Bu ne lan?
Bunları yedim.
<laughs> İçinde limonla tuz vardı.
Böyle arada yumurta taşıdım.
Teyze yüzünden ben de içtim ya.
Bir pişiririm.
Ay.
Ama içmiş gibi
Bir yoğurt. Böyle Biberim
Ya ben de içeyim.
Bir kere suyun koyuluğundan belli zaten.
Fazladan böyle bir şeyler
Ay hiç belli değil.
Peynir, zeytin, yağ
Hayır belli.
İç o zaman, iç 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 iç.
kahvaltıda tereyağı yiyor.
Alper sen niye içiyorsun oğlum, manyak mısın?
Ay bir dakika attı ya.
Pekmez yiyor.
<laughs>
Dur sileceğim daha buraları.
Ay çok kötüydü tadı öncelikle.
Çok.
Teyze.
Evet, şakalara devam. Arkadaşlar şimdi teyzeme pastasını veriyoruz. Acaba ne olacak? Ye hadi kekini ye.
Bu ne ya? Süngeri mi koydun Zeynep?
Evet.
Ya git ya.
Hem de yoğurtlu sünger, yoğurtlu.
Bunları herhalde YouTube'a koymayacaksın Zeynepciğim.
Koyacağım.
Alper bir peçete verir misin? Küçük ver.
Şakamıza kandı, şakamıza kandı. Arkadaşlar teyzem banyoya giriyor. Şimdi ışıklarını kapatıp açacağız. Bakalım nasıl bir tek tepkisi olacak. Çok korkuyorum. Ben hadi gidelim. Ama şu an daha girmedi. Bir baksana. Efendim. Ya bekle. Şu acayip korkuyorum. Burada dışarıda inşaat yapıldığı için, cam da açık olduğu için çok şey oluyor. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Sessiz olmalıyım. Dur, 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 dur.
Değil ya.
Çok korkuyorum. Ay.
Oradan arabayla mı döneceksin?
Yürüyeceksin.
Arkadaşlar duydunuz mu bilmiyorum ama ya diye bir bağırdı. <laughs> Birden bir koştu.
Çok korkuyorum. Bir kere daha yapacağız.
Gerçekten. Hadi bir daha yapmaya. Oh, başaracağız. Arkadaşlar balkondayız, hemen balkona kaçtık.
Yani saklambaç gibi bir şey oynayacağız.
<laughs> Çok komikti. Çok komikti bence. Ay, yorulduk. Şaka yaparken bile insan yoruluyor gerçekten. Ama tüm şakalara kanıyor. Oh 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 yandan. Oh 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 oh. Şimdi şakamızı çok rahat bir şekilde yaptık. Çünkü banyodaydı. Duş alıyordu o yüzden.
Ama korktuk.
Ama şey ya Zeynep diye bağırdı birden, duydunuz mu bilmiyorum.
Aynen.
Neyse çok güzeldi. Ay şakalara devam.
Ke.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Teyzemin acayip kışkırttığımızı düşünüyoruz.
Evet.
Aslında birkaç şaka daha yapacaktık ama ee, evet yani şaka yapacak vakit bulamadık diyeyim.
Zamanımız yetmedi.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.